Merdiven alanında bulunan pencereler de yüksek bir şekilde konumlanmış ve mekanlara ışığı daha homojen bir şekilde dağıtmayı sağlamıştır. Şimdi de yaklaşık on dokuz metrekare olan çocuk odasına geçiyoruz. Astronomi ile ilgilenen kullanıcımız için özel bir oda tasarlanmıştır. Yatağımızın karşısında yarı kapalı, yarı açık raflarla ve ışıklarla tasarlanan dolaplarımız bulunmaktadır. Onun altında ise yine depolama alanlarını kuvvetlendiren ve arttıran dolap tasarımımız vardır. Bu dolapla birlikte aynı zamanda çalışma masası olarak kullanılabilecek ve çekmeceleri bulunan bir alanımız mevcuttur. Çalışma masasına entegre bir şekilde dek çıtalama ile yapılmış gri ve mavi karışımlı renkleri olan bir alanımız vardır. Burada yine aynı renklerle yapılan raflarımız bulunmaktadır. Kullanıcımız için özel tasarlanan yatak başlığında ay motifli bir gece aydınlatması tasarlanmıştır. Ve yatağı ortalayacak şekilde duvarda tasarlanan beyaz çıtalamalar kullanılmıştır. Yatağın sol tarafında ise kullanıcımız için tasarlanan dolaplar mevcuttur. Bu dolapların kapaklarından iki tanesini aynı şekilde tasarlayarak hem odada bir genişlik elde ettik hem de kullanıcımızın ihtiyaçlarını karşılamış olduk. Bu odamızın aynı zamanda bir tane de balkonu bulunmaktadır. Ve bu balkonda muhteşem havuz manzarasını görmektedir. Bu odamızın kendine ait bir banyosu bulunmaktadır. Bu banyoda da odada gördüğümüz üzere renklerden ve dokulardan esinlenilmiştir. Lavabonun arkasında gece mavisi seramik detayları kullanılırken geri kalan seramiklerde ise mavi detaylı olan bir ürün tercih edilmiştir.
Aynı zamanda yatak başlığındaki aya ithafen burada da yuvarlak bir ayna kullanılmıştır. Duşakabinlerimizde ise yine oval detaylar kullanılmıştır. Ve burada da aşağıda misafir odasında bulunduğu gibi bir pencere detayı vardır. Yine buradaki camlar da reflektedir. Kapının arkasında ise odanın kendisine ait bir portmanto alanı vardır. Aynı zamanda depolama olarak da kullanılan bu alanda küçük de bir nişimiz bulunmaktadır. Nişin içerisinde de lineer bir aydınlatma vardır. Hem galeri boşluğumuzda hem de üst kat koridorumuzu destekleyen aydınlatmalarımız gün ışığı da kullanılmıştır. Bu aynı zamanda bize büyük pencerelerden içeri giren doğal aydınlatmayı yapay bir aydınlatmayla desteklemeyi sağlamıştır. Yaklaşık on üç metrekare olan ebeveyn odamıza geldiğimizde ise yine gri, krem ve beyaz tonlarını görmekteyiz. Ebeveyn odamızın yatak başlığında ise yine gri ve beyaz tonlar hakimdir. Ve yanında bir adet penceremiz bulunmaktadır. Bu pencere hem odanın içerisindeki homojen ışık miktarını ayarlarken hem de şık bir hava katmıştır. Yatağımızın hemen sol tarafında ise bir makyaj alanımız vardır. Yine bu alanda hem depolamayı arttırabilmek hem de kullanıcının ihtiyaçlarını karşılamak adına bir niş tasarlanmış ve bunlar depolama olarak işlevlendirilmiştir. Ebeveyn odamızın içerisinde kendine ait bir giyinme odası vardır aynı zamanda. Giyinme odamızda bir L dolap, bir tane de lineer dolap tasarlanmıştır. Dolap kapakları reflekte camlar ve siyah metallerle tasarlanmıştır. Aynı zamanda bunun çerçevesi, karkası da lakedir. Bu alandan da yedi metrekarelik bir ebeveyn banyosuna geçiş yapıyoruz. Lavabolarımız çanak olarak kullanılmıştır ve Hilton şekilde iki tane tasarlanmıştır. Sağ tarafında hem kapaklı hem açık raflar kullanılarak depolama alanları arttırılmıştır. Yine burada da diğer banyolarda gördüğümüz gibi oval detaylı duşakabinler ve içerisinde bulunan bir penceremiz mevcuttur.
Klozetimizin sol tarafında ise hem kirli sepetinin bulunduğu hem de depolama alanlarının olduğu bir niş alanımız ve bunun içerisinde de yerleştirilmiş gömme bir dolabımız vardır. Yine çöp kovası da bu alanın içerisinde tasarlanmıştır. Bu alanda hem zeminde hem duvarda aynı beyaz üzerinde gri detayları olan seramikler tercih edilmiştir. Aynı zamanda duşakabinin içerisinde ise daha koyu tonlarda bir seramik tasarlanmıştır. Yatak odasıyla bir kullanılan bu balkonda ise hem havalandırma sağlanmış hem de doğal ışık oluşturulmuştur. Aynı zamanda evimiz akıllı ev sistemleriyle tasarlanmıştır. Birinci kattaki panelimiz de burada konumlanmıştır. Buradan olabilecek bütün evdeki akıllı sistemleri kontrol edebilmekteyiz.